Merhaba arkadaşlar, yeni videoyla daha sizlerleyiz. Ben Fujifilm Ankara Showroom'dan Hazar Çelik.
Merhaba arkadaşlar, ben Fujifilm Ankara Showroom'dan Harun Canlı. Evet Hazar Hocam, bugün ne yapıyoruz?
Evet, bugün Instagram'dan gelen soruları cevapladığımız ikinci videomuzu yapıyoruz. Birinci videomuzu Antalya'dan Ümit arkadaşımız yapmıştı. O videonun ikinci serisindeyiz.
Evet, şimdi e, Instagram'dan gelen güzel sorular var. Bir on üç tane sorumuz var şu anda.
Evet.
Ben e, ilk sorudan başlamak istiyorum. Düğün fotoğrafçılığı için fotoğraf makinesi ve lens tavsiyesi verebilir misin?
Tabii ki şimdi bu konu e, çok derin bir içeriğe sahip. E, Burada sabaha kadar da konuşsak e, hala üzerinde konuşulacak şeyler olacaktır.
Hı hı.
Bu konuyla ilgili fujifilm shop nokta com'da blog bölümümüz var. Orada makine ve lens tavsiyesi verdiğimiz bir düğün fotoğrafçılığı bölümü bulunuyor arkadaşlar. Oradan detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz.
Ee, ben bu arada şeyi de eklemek istiyorum. Bizim o blog kısmında çok fazla konuyla alakalı çok güzel içerikler de var. Oraya da mutlaka.
Tabii tabii birden fazla fotoğrafçılık türünün bulunduğu bir blog bölümü var. Gerçekten çok faydalı.
Evet, ee, ikinci sorumuza geçiyorum. Video için otuz üç milim lens mi yoksa otuz beş milim lens mi? Sence hangisi?
Evet, şimdi bu konuda çok soruluyor. Özellikle bir dört olmasından e, kaynaklı otuz beş bir dört ve otuz üç bir dört diye iki tane lensimiz var.
Hı hı.
E, otuz beş bir dört e, ilk çıkan otuz beş milimetre serisi olduğu için video çekimlerinde birazcık yavaş kalabilir. Videoda hızlı otofokus istiyorsanız otuz üç milimetre bir nokta dört diyaframa sahip olan lensi tavsiye edebiliriz.
Evet, o zaman diğer sorumuzla devam ediyorum.
Evet.
Ee, T üçü getir, T beşi götür kampanyası olacak mı?
Evet. En çok sorulan sorulardan birisi. Bu tür soruları çok alıyoruz arkadaşlar. Ee, bu tür değişim kampanyalarını Tokyo'daki merkez karar veriyor. Ee, değişim taleplerini alıyoruz, Tokyo'ya iletiyoruz. Biz de yapmayı çok isteriz ama tabii ki en son karar Tokyo'nun.
Evet, merkezden haber gelirse hemen yarın başlarız.
Umarım. <laughs>
<laughs> Evet, e, T otuz Mark iki su geçirmezlik özelliği mevcut mu?
Ee, şöyle, e, X T ondan X T otuz serisine kadar olan serilerde, X S on modellerinde ve X T iki yüz E dört serilerinde su ve toz koruma özelliği bulunmuyor. Su toz koruma özelliği bulunan modeller biraz da üst segment T birden T beşe kadar olan modeller ve H birden H iki S'e kadar olan modellerde su toz koruma özelliği mevcut.
X H iki ile poz telafisini nasıl yaparız?
X H iki modeli diğer modellere göre biraz daha farklı olduğu için, e, yani üzerinde bir ekran var. E, diğer X T birden T beşe kadar olan modellerdeki pozlama çarkı üzerinde olmadığı için, e, makinemizin ön ya da arka tarafındaki çarkına pozlamayı atayabili-, atayabiliyoruz. E, fabrikadan çıktığı şekilde şu arkadaki çarkta geliyor. Poz telafisinde program modu ya da herhangi bir öncelikli modundayken şu arka taraftaki çarktan artı bir, artı beş, eksi beşe kadar da buradan ayarını yapabiliyoruz.
Dış ortam portre fotoğrafçılığı için en keskin zoom lens hangisidir?
Şöyle, e, şimdi X sistem açısından konuşacaksak, e, elli yüz kırk iki sekiz gerçekten portre konusunda, e, çok iyi bir zoom lenstir.
Hı hı.
E, yine on altı elli beş sabit iki nokta sekiz diyaframlı bu şekilde kullanılabilir. E, onun dışında G F X serisinde de, e, prime olacaksa eğer sabit işte iki yüz elli milimetre gerçekten çok etkili bir lens ya da kırk beş yüz uzun bir aralığa sahip, aynı zamanda, e, güzel bir portre etkisi verecektir. Zaten portre ve keskinliğini en üst düzeyde istiyorsanız arkadaşlar orta format G F X serisindeki lensler o üç D pop-up etkisinden dolayı çok daha etkili bir portre, e, sunacaktır sizlere. kırk beş yüz, e, yüz iki yüz bunlar gerçekten güzel lensler. E, Prime olarak X sistemde tavsiye isterseniz de doksan milimetre f iki gerçekten çok keskin bir lenstir portre konusunda. Onun dışında hani elli milimetre f bir diyafram var. O da gerçekten etkili bir lens olarak kullanılabiliyor.
Evet, şimdi sıradaki sorumuza geçiyorum. Bu soru bize showroomlarda da çok soruluyor. Instagram'da da çok sorulmuş. X H iki S için on altı seksen, on sekiz elli beş ve on altı elli beş üç tane kit lens seçeneği var.
Hı hı.
Bu kit lenslerden hangisini tercih etmeliyiz?
Evet, şimdi tabii bu kullanıma göre değişebilecek bir şey bu. Ee, eğer ki çok kaliteli bir lens istiyorsanız ve diyafram açıklığı önemli ise on altı elli beş bu konuda gerçekten en, e, tepedeki lenslerden birisi arkadaşlar.
Hı hı.
on sekiz elli beş ile on altı seksen arasındaki tercihe gelecek olursak burada, e, sizin için yeterli olacak zoom aralığı seksen milimetre mi yoksa elli beş milimetre mi, ona karar vermeniz lazım. Tabii bir faktör daha var on sekiz elli beş ile on altı seksen arasında. on sekiz elli beş iki nokta sekiz diyaframdan başlar, dörde kadar çıkar. on altı seksen sabit f dört diyaframdır. Bazı noktalarda elli beş milimetre portre için yeterli olmuyor f dört diyaframda. seksen milimetre f dörtte çekilen bir portre ile elli beş milimetre f dörtte çekilen portre arasında alan derinliği farkı oluyor. on altı seksen bir tık daha öne çıkıyor bu konuda.
Evet, bir sonraki soruya geçiyorum.
Evet.
Ee, bir dört telekonverterla iki telekonverter arasından hangisini tavsiye edersin?
Bu da yine kullanıma bağlı olacak şekilde değişken bir şey ama farkları şöyle. Ee, şimdi telekonverterler elli yüz kırk, seksen milimetre, yüz dört yüz, yüz elli altı yüz gibi lenslere, yüz dört yüz gibi lenslere takılabiliyor. Kullanılan odak mesafesini bir nokta dört aldığımız zaman bir nokta dört ile çarpıyor, iki aldığımız zaman iki ile çarpıyor. Fakat burada şuna karar vermemiz lazım. Ee, milimetreyi çarparken aynı zamanda diyaframı da iki ile çarpıyor arkadaşlar. Yani kullandığınız, e, lensinizin diyaframı mesela dört ise iki x taktığınız zaman bu sekize çıkıyor. E, yani diyaframım çok çıkmasın istiyorsanız bir nokta dört konvertör alabilirsiniz. Ama benim için odak mesafesi daha önemli diyorsanız iki x konvertör alabilirsiniz.
Evet, o zaman diğer soruya da devam ediyorum.
Evet.
Evet, videoda en iyi cilt tonu ve doğru renkler için hangi film simülasyonunu kullanmalıyız?
Şöyle, e, Astia film simülasyonu biraz daha soft, e, tonlar veriyor. E, cilt tonunu birazcık daha soft verir.
Hı hı.
Ama haricinde bir renk yapacaksanız, e, Eterna diye bir film simülasyonu var. Eterna'da renkler biraz daha sıfıra yakındır.
E, F-Log'a benzer, e, birazcık daha soluk tonlarda çeker. Sonrasında kendiniz onu renklendirerek istediğiniz bir tonu yapma imkanı bulursunuz. Ama e, var olan renklerde yapmak istiyorsanız Astia e, gibi tonlarda güzel bir renk tonu elde edebilirsiniz. Özellikle cilt, cilt tonları birazcık daha yumuşak olur. Velvia tonunda da portre çekilmemesi gerekir. Renkleri olduğundan daha da canlı gösterdiği için cilt tonunda bazen bozulmalar yaşayabiliyoruz.
Evet, e, Fujifilm'in film simülasyonu ile Photoshop gibi uygulamalar arasında ne farklar var?
Şöyle, bu güzel bir soru. Ee, Fujifilm'in şimdi eskiden beri var olan bir film şirketi Fujifilm. Ee, Photoshop'a ihtiyaç kalmadan renklerin birçoğunu makine üzerinde halledebilmemiz için e, var olan film simülasyonları var kendi içerisinde. Ee, bu şuna benzer. Makinenin üzerinden sanki bir e, Photoshop'ta preset atmış gibi renkler elde etmemizi sağlıyor. Hızlı içerik üreticileri için gerçekten avantajlı bir şey bu. E, Photoshop'a gerek kalmadan birçok yerde hızlı fotoğraf üretilme, üretebilmemizi sağlıyor.
Ee, evet, ben arada şunu da ekleyeyim. Bizim e, film simülasyonlarını makinelere kaydedebildiğimiz için e, altı yedi tane film simülasyonunu farklı e, şekilde kaydedip istediğimiz gibi hızlıca geçiş yapabiliyoruz.
Hı hı. Tabii. Hatta Fujifilm X Weekly nokta com'dan da e, buradaki film simülasyonları oluşturulabilecek milyon tane e, simülasyon yapmışlar ve gerçekten çok etkili arkadaşlar. Mutlaka bakmanızı tavsiye ederim. O zaman ben de sana bir soru sorayım.
Evet. Dinliyorum.
E, kablosuz tether çekimi nasıl yapılıyor? Burada arada bir tane soru kaynamış. Hemen onu da ben sana sormuş olayım.
Evet, şimdi e, kablosuz tether çekimini aslında H iki ve H iki S'de e, hariç tutarsak, çünkü onlarda File Transmitter Grip geldi, onun aracılığıyla yapılıyor.
Hı hı.
Ama diğer bütün makineler için bizim kablosuz bağlantı özelliğimiz var.
Hı hı.
E, eğer V P S destekli bir modemimiz varsa modemi kablosuz bağlantı ayarı kısmından, yani bağlantı ayarları kısmından e, modemin S S I D'sini yani ismini ve parolasını yani şifresini kendimiz manuel olarak girerek veyahut da e, cihazın içinden modemi seçerek önce modeme bağlıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sonra kullanacağımız bilgisayarda P C Autosave diye bir uygulamamız var bizim yine Fujifilm'in e, global sitesinde.
Hı hı. Ücretsiz bir şekilde indirilebilecek bir uygulama.
Tabii e, globalde direkt ücretsiz indirebiliyoruz. Onu da yükleyip oradan e, Wi-Fi üzerindeki bağladığımız makineyi tanımlamamız gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra işte Capture One veyahut da Lightroom hangisiyle yapmak istiyorsak devam ediyoruz.
Aynen, oradan yapabiliyoruz.
O zaman diğer soruyla devam ediyorum.
Evet. En çok sorulan sorulardan birisi.
Evet, yeni showroom nereye açılacak?
<laughs> Şöyle arkadaşlar, tabii bizim de hani, e, Fujifilm olarak bir planlamamız var tabii ki. E, bu soruyu biz size soralım. Nereye açalım? Yorumlarda, e, açmamızı istediğimiz yerleri belirtirseniz seviniriz.
Evet, yorum yaparken beğenmeyi de unutmayın.
Evet, diğer soruyla devam ediyorum.
Evet.
Sosyal medya paylaşımlarını yaparken hangi kriterlere dikkat ediyoruz?
Şimdi şöyle, yedi yirmi dört canlı içerik üretilen bir dünyadayız artık. E, ve burada e, takipçilerimize referans olabilecek e, şekilde e, EXIF bilgilerinin olduğu e, paylaşımları yapmaya özen gösteriyoruz. E, işte kullanılan ekipman, e, çekilen fotoğraf şeklinde, e, tabii arada gözden kaçırdıklarımız da oluyordur. Bunun için de affedin arkadaşlar.
Evet, zannediyorum başka sorumuz kalmadı.
Evet, e, bu serinin üçüncü videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.